Hüseyin abi İngiltere'de o kadar ödüller aldı ki, o kadar ödüller aldı. Yani padişahından, kralından, iş dünyasından, hepsinden. Ama buraya özel geldi. Ben dedi Türk komünitesinden, Türk toplumundan bir tane ödül almadım. Biz dedik abi biz buradayız. Ödül senin, sahne senin, söz senin.
Ee, elçilik mensupları kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Güzel de bir büyükelçimiz olacak gelecekte, yakışıklı delikanlı maşallah. Bir müsteşarımız da buradaymış, size de, gazetecilerimize de ve de bu çok emek veren sizlere çok teşekkür ediyorum. Vasfi Bakman Bey çok büyük işler yapıp çok büyük para kazanarak, kazanacağını bu işleri yapıyor. Allah razı olsun senden.
Sağ ol.
Yani kap, kap,
Sevgili Hüseyin'le ilk münasebetimiz bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk defa Türk aşçılarını yarışma için Londra'ya götürdüğümüz zaman oldu. Değil mi?
Sağ ol. Ben hatırlamıyorum, siz hatırlıyorsunuz.
Nasıl hatırlamıyorsun?
<laughs>
Nasıl hatırlamıyorsun?
Şöyle bir şey, ben herkese yardım ediyorum çünkü.
Çok, çok, çok her, evet, evet.
Kim gelse yardım ediyorum.
Biz de zor durumda kaldık. Bazı beceriksizlikler oldu tabii. İlk acemilik, bu normal bir şey. O zaman gençtik, affetmiyorduk ama sonradan hoş görmeye başladık. Ee, Hüseyin bizi kurtardı. Ee, plate yapacağız, vize alacağız şeye girmek için, yarışmaya kabul edilmek için. Pötiför istiyorlar. Pötiför yerine, bak güldü şimdi. Pötiför yerine bizim Bolu'lular sağ olsunlar dağlar gibi profiterol yapmışlar. Kaldık zor durumda. Gece yarısı bizzat arabasından kapı kapı dolaştık. Ne kadar e, pastane şey varsa oradan pötiförler topladık da sabaha vaziyeti kurtardık, yarışmalara girebildik. Ne oldu girdik? Altın madalyalar aldık. Bugün o çocuklardan bir tanesi Akkor grubunun e, Hasan, e, Nihat geldi, tanıştı. Akkor grubunun Avrupa, şey, Türkiye ve Orta Doğu temsilciliğini yapıyor. Swiss Otel'de makamı var. Buyur abi. Söz senin.
Sağ ol. Bir, hep yardım ettiğim için hangi sene, ne zaman ve kime yardım ettiğimi biliyorum.
Ya bırak o kadar karıştırma seneleri ya.
Ondan sonra şu arkadaşıma teşekkür etmek istiyorum.
Yani gelmişiz yetmiş küsur yaşına ya.
Kap, Remzi Kaplan Bey'e de teşekkür etmek istiyorum huzurunuzda. Çünkü İngiltere'de biz dönerciliği batırdık, mahvettik. Bu beyefendi geliyor, German döner diyor, orada İngiliz... Benim bir lafım vardır, onu araya sokayım da ondan sonra bitireyim. Bizim dönerciler Türk'ün namını şanını batırdı, berbat döner yaptı. Birisi de gelsin bunu kurtarsın. O da bizim görevimiz dedim. Biz batırdık, biz düzelteceğiz dedim. Bizim adımıza Kaplan Bey yapıyor. Allah razı olsun sizden. Teşekkür ederim. Minnettarım size. Şu anda İngiltere'de Alman döneri var. German döner var şimdi. Onlar da çok güzelmiş, çok kaliteliymiş. Bir daha teşekkür ederim size. Sağ olun, var olun. Ne güzel. Şimdi
Pidesi de buradan geliyor.
bu, e, bu, buradan, buradan gelsin, burada Türk çok.
Pidesi de buradan geliyor.
Almanya, İngiltere'de Türk yoktu. Sadece birkaç kebapçı vardı. Orayı biz batırmıştık kebapçılık adını. Sonra benim, ben de kebapçıyım da benim kebapçım baktım ki müşteriler içeri girmiyor, utanıyor. Mayfair'deyiz. İyi bir mahallede. İngiliz kız arkadaşım dedi ki döneri çabuk kaldır Hüseyin dedi. Ne oldu? Bunlar girip girmekte utanıyor dedi. Döner dedi çok kötüymüş dedi. Namını duyduk kötü ama bu kadar kötü olduğunu bilmiyoruz dedi filan. B B C'de çalışan bir kızdı. Tamam dedim, döneri kaldırırım. Ondan sonra ben diyetisyen oldum biliyor musun? O anda iki tane diyetisyen tuttum kendime. Türk yemeklerini geliştirdim. Türk yemeği yaptım. Başka da bir bok yaramam ki ben, çok affedersiniz. <laughs> Hiçbir işim de yok. Hiç mesleğim yok. Bildiğim bir şey yok. Yine yemek yapacağım, yine yemek. Çocukken, açlıkken, acı olduğum için yemekle uğraşayım dedim. Karnımı doyuracak para kazanamadığım için on yaşlarında. Sokak çocuğu ben. Biliyor muydunuz? Ankara'daki ilk sokak çocuğu ben. Kızılay'daki tuvalette yatıyordum. Ondan sonra böyle köşeye dönüp tuvalet. Yok. Ondan sonra adam adam öldürecektim, babamı öldürecek, namus temizleme falan derken lokantacı oldum böyle. İyi ki lokantacı olmuşum ya. Hele bu yaşta bir lokantacı olmak ne kadar güzel ya. Bütün güzel kızlar kapıda kuyruk oluyor. <laughs> Şampanyaları ben açıyorum mahallede. Ben yetmiş beş yaşındayım ha. <laughs> Di- diyetisyen olunca da bir işe yarıyor. Kraliçenin diyetisyeniyle ahbap olduk. Ona yakınız ya biz. Ondan sonra Royal ailesinde hep elemanlar bizde yemek yiyordu falan öyle derken onlara da yakınız. Orada büyük zincirler kurdum, büyük geliştirdim falan. Herhalde Almanya'dakileri de örnek alıp onlar da zincir kuruyor, geliştiriyor. Londra'da herkes zincir kuruyor şimdi. Ondan sonra bizim sayımız yüksekti.
Kısa mı keseyim?
Oo.
Size bağlı. Soru sorarsınız, ona göre yaparım ben.
Dinliyorlar. Konuş.
Ee, e, size teşekkür ettim zaten. Başka da e, burada şimdi gurme, yemekle ilgilenen insansınız madem ki bir şey daha söyleyeyim. Türkiye'de bir tane bir, yani bir tek bakkal vardı Londra'da. O bakkal diyordu ki Hüseyin benim canımı yaktı diyordu. Hiçbir şeyi beğenmiyordu. En iyisini yapmak istiyor diyordu. Hep de canını yakıyordu. Ege Türk'ün çok güzel bir Ege Türk var ya, iki markası varmış. Biri çok güzeldi. O geldi dükkanıma, yemeği yiyoruz şimdi. Ege Türk, hemen ben sucuktan bir meze yaptım otomatik başlangıç yemekten önce. Yiyoruz Hüseyin Uçar'la. Ama dedim bunun lezzeti bozuk ya dedim. Bu Ege Türk dedim bir de benziyor. Identical, aynı. Aa bu dedi ucuz olanından dedi. Ucuzu da varmış onun. Ondan sonra pahalısıyla değiştirdik. Aldanmışız orada. Ondan sonra birbirine benzediği için. Yerken anlıyorum ben. Damak tadınıza iyi bakın. Damak tadınız olursa yemeğiniz güzel olur. Su, ben e, şeyim, gurmeliğim var benim. E, bu Michelin yıldızı verdim ben zamanında. O görüntüye yemek ver, lezzet vermedim ben. Gör, süslü yemekler vardır. Gör, gördüm, aman ne güzel falan derler. Ben ne güzel demem. Lezzetli mi, sağlıklı mı ona bakarım ben. Şimdi biz e, diyetle ilgili ne varsa buluyoruz. Kraliçenin diyetisyeniyle de ahbap olunca o ne yiyor, ne içiyor ona göre bir şeyler yaptım ben. Bizim e, lokantacılar Londra'da o lüks lokantalar vardır ya, yıldızlı mıldızlı. Onların bir lafı vardır. Biz kendimiz yiyoruz, yemek satıyoruz ama senin yemeğinde de yaşıyoruz derler. Lokantacılar cemiyetinde bir tek Türk vardır İngiltere'de. O da, da, o da halen daha Hüseyin Özer'dir. Onlar Türkiye'ye gider, yemek yerler, bakarlar. Keşke hanımı, hanım götürürken, valizi götürürken biraz da sofra yemeği götürseydim dedikleri oldu. Övünmek için söylemiyorum. Ee, Türk yemeğini lezzetli yapalım, sunumunu güzel yapalım hem burada hem Türkiye'de. Türkiye'de otellik, otelcilik var. Ama ben de şu anda soyundum bu işe ölmeden önce. Tokat'ta okul açıyorum ben şimdi. İlk defa Türk yemeğinin okulu açılacak. Otelcilik okulu var. Ondan sonra e, Türk yemeğinin okulunu Allah razı olsun hanımlardan. Evde güzel yemek yersin, lokantada da iyi bir kazık yersin. <laughs> Garantilidir. Yani ha, Türk, İngiltere'de kebapçılık dışında lokantacılık başladı. Ben başlattım. Ondan sonra çıraklarım da açtılar, açtılar, devam ettiler. Onlar da zincir kurdu. Onlar da Türk yemeği satıyor. Türk marketleri de çoğaldı orada.
Gelişti, Türk yemeği çoğaldı orada. Ama halen daha romantik yemek olmuyor halen daha. Halen daha e, merkeze açılamıyor bizim vatandaşlarımız. Halen daha romantik yemeği yapmamız lazım. Tek dileğim acizane, madem ki o yaşa geldim biraz tavsiyede bulunayım değil mi? Bu işin içinde olarak. Romantik olacak kadar güzel lokantalar. İtalyan ve Fransızı yapıyor, beceriyorsa biz de insanız, biz de becerelim ya. İtalyanlar, Fransızlar da bir gün desinler ki ben Türk yemeği yapıyorum desinler. Türk yemeği yapsınlar. Türk yemeği, geçen de bir yerde konuşmuşum, talebeler sormuş bana. Otomatikman onu bir videoya çevirmişler. Ya dünyanın coğrafyası en iyi yen, yemeğin yenmesi gereken sağlıklı ve lezzetli bize ait. Osmanlı coğrafyası. O yemekler yenmesi lazım şimdi. En son model o, moda o. Ve dengeli yemek lazım. Diyet kitapları okuyorum, doktorların yazdığı kitapları okuyorum filan. Hast, ne hastalıkları ne varsa onlara bakıyorum durmadan. Ben müzik dinlemiyorum eve gidip. Okuyorum durmadan. İlkokula gitmemiş bir adam okuyor durmadan, haberiniz olsun.
Şerbet, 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 şerbet var mı Londra'da şerbet?
Ş- şerbet gibi, şerbet gibi konuşurum ben. Şerbet içmem, şerbet de satmam. <laughs> Beni bağışlayın, şerbet modası geçmiş şeydir.
Şer ama mo- e, yeni fine dine yapalım yani.
Şerbeti satamayız, veremeyiz. Diyetisyen olarak onu tavsiye etmiyorum kimseye, ne olur. Şerbet vermeyin, yapmayın, şerbet de içmeyin. Ama bizim bölgenin yemeğini yapın. Kebabı arkadaşımız yapmış, bizi kurtarıyor İngiltere'de, sağ olsun, var olsun Kaplan Bey. Siz de çok emek veriyorsunuz bu işte meslektaşlarıma, emek veren insanlara. Bu lokantacılık o kadar zor iştir ki. Benim için çok zevkli de seçeneğim olmadığı için zevk alacağım dedim. Ne yapayım, seçenek yok. <laughs> Yok seçenek. Ondan sonra ya şöyle, şimdi ateşin karşısındasın ya, yanıyorsun durmadan bir şey pişiriyorsun. Bir de e, ölçülü de bir para kazanıyorsun. Onu tutup da gidip lüks lokantalarda bir yemek yiyeyim falan diye yapamıyorsun. Onun için aşçılarınıza çok iyi bakın. Oteller açılıyor Türkiye'de. Binayı yapıyor ama aşçısına bakmıyor adam ya. O aşçısına çok para verme aşçına. Aşçını gezdir her yerde. Yemek parasını öde, dünyayı da görsün ama Türk yemeği yapsın aşçı. Fransız. Yani onu diliyorum ben. Burada duyanlar var mı? Vasif Bey burada nasıl anlatır herhalde değil mi Türkiye'ye gidince? Tamam.